Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on sekiz Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'ndayım. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Aslan olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı ve aşk analizi ilişki danışmanlığı isterseniz de sevgili arkadaşlar sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı cep telefonundan WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bu hafta sizi böyle sinirli, öfkeli, bir şeylerin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz, ikilemlerde kaldığınız ve alıp başımı gideceğim deriz ya, böyle bir hafta bekliyor sevgili arkadaşlar. Gerginlikler olacak, yıkımlar olacak. Birilerini belki de siz yıkacaksınız. Böyle olması gerektiğine inanacaksınız. Ya da geçmişte yaşanılmış bir yıkım tekrar gündeminizi de yoklayacak olabilir bazılarınız için. Yıkılmıştır, bitmiştir, gündeminize oturmak istiyor, gündeminize gelmek istiyor ve siz bu sefer bunun ikilemini de yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ben olan konuları söylüyorum, sizden hikayenize uyan durumları, kısımları alın lütfen arkadaşlar. İkilemde kaldığınızı göreceksiniz, ikilemde hissedeceksiniz ve ben bunu yükü bu sefer kaldırabilir miyim diyeceğiniz bir duygu durumu, bir düşünce durumu gündem olacak sizlerde bu hafta yoğunlukta. Aynı zamanda bir şehir dışı yolculuk yapabilirsiniz. Hayatınızdaki, aklınızdaki kişiden arkanızı dönüp uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Böyle olduğuna, bunun doğru olduğuna inanıyorum diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve ee, bir çocuk mutluluğu, bir çocuk sevinci, bir çocukla ilgili bir gündem ama çok güzel bir gündem. Haftanızın en güzel dönemi, anı bu olacak diyebilirim. Sizler bir çocuk mutluluğu, bir çocuk sevinci yaşayacaksınız. Ee, ve ne olursa olsun bir şeyler hep kötü gitti gitti ama şimdi benim hayatıma güneş doğuyor diyeceğiniz, bir yaşayacağınız bir güzellikle sizleri bu hafta bekliyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler olacak? Arkadaşlar onda da bir çocuk mutluluğu var. Aklınızdaki kişide de e, böyle bir hem ketum bir duruş var, hem burada bir ayrılık, bir gidiş, bir bitiş var. Hem de bu bitişi aklınızdaki kişinin yeniden toparlama isteği var arkadaşlar. Karşı karşıya gelmek isteyecek ve belki de sizin hani böyle e, bazılarının böyle ince noktasını biliriz de oradan yola çıkarız ya, geri çevrilmemek adına bir çocuk aracılığıyla belki de sizinle tekrar bir araya gelip de sizi elde edecek olarak da görünüyor aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Bir karşı karşıya gelme isteği, eylemde bulunmalıyım ve gideni geri getirmeliyim diyor ki buradaki giden siz olarak görünüyorsunuz. Yani gidenin geri dönmesi adına, ilişkinin tekrar toparlanması adına, tekrar bir şeylerin konuşulması adına susup, size uyup, sizin kararlarınıza ya da sizin değerlerinize saygı duyup sizinle tekrar bir araya gelme gündemi de var aklınızdaki kişide. Peki o zaman enerjilere bakalım. Arkadaşlar bütün böyle hafta başının kötü durumlarına, sinirli durumlarına, kızgınlıklarına ve geçmiş yıkımlarınızın etkisi altında olsanız da aşkı yaşamaya ve yaşatmaya hazır bir enerjide olacaksınız. Yani e, bilinciniz, mantığınız başka konuşacak, duygularınız başka konuşacak. Mantık bu iş olmaz derken duygularınız, o güzel yüreğiniz, biz galiba ikimiz de birbirimizi gerçekten çok seviyoruz ve biz bu aşkı yaşamaya hazırız enerjisine sahip olacak olarak görünüyor arkadaşlar. Ve aşkı yaşamaya hazır hissedeceksiniz kendinizi. Yalnız böyle o aşk duygularının içinde de bir somutluk, bir sabitlik, bir beklenti içinde olacaksınız. Aklınızdaki kişide strateji uygulaması var. Bunu bunu bu şekilde yaparsam, onu böyle bir vicdanından girersem ya da beni reddedemeyeceği bir yolu bulup da o fırsatı değerlendirirsem işte ben o zaman zaferimizi kutlayacağız diyeceği bir strateji düşünüyor aklınızdaki kişi de enerjilerde. Ve bakalım ben ne yapmalıyım kısmına. Arkadaşlar şimdi kartlar diyor ki uykusuz geceler geçiriyorsun, ağladığın geceler geçiriyorsun, huzursuzsun. Baktığın ve yaptığın hiçbir şey sana keyif vermiyor. Aslında sen tekrar kendini ve şu aklındaki kişiyi affedersen o zaman kendi mutluluğunu da yakalarsın diyor sevgili arkadaşlar. Hem kendinizi affetmeniz, hem mantığınızı bir kenara bırakıp duygu durumunuzu ön yüze almanız ve affedici olmanız gerekiyor olarak görünüyor. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Arkadaşlar bu hafta sizi bir çalışma ama çalışmanın da böyle bir sonlanması bekliyor. Tabii ki sonlanma derken bu hani böyle bir e, işin bozuntusu ve işten ayrılma gibi bir durum değil de mesela uzun süredir bir şey yapıyorsunuzdur. Bu hafta onun teslimat günüdür. Uzun süredir bir şey üzerine çalışıyorsunuzdur. Bu hafta onun sunumu e, yapılacaktır. Böyle bir sonlanma, başarıya giden, değere giden, kendi değerinizi karşı tarafa, çalıştığınız kişilere, iş arkadaşlarınıza, üst statülerinize kendinizi ispatladığınız bir hafta olacak iş ve meslek yönünde arkadaşlar. Peki bakalım melek mesajlarım sizler için neler söyleyecek?
Ve aşk kartımız. Arkadaşlar sonlusu diyor ki mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılan- karşılanıyor ve güvenilir ilişkiler diyor. Ve melek mesajım, farklılıkların kuvvetli bir yanı vardır. Başkalarının fikirlerini kendininkilerle harmanlayarak sıklıkla fevkalade çözümlere kavuşursun. İşe önce herkesin hemfikir olduğu görüşlere odaklanmakla başla. Sonra zihnini uzlaşmaya ve birlikte çalışmaya aç. Dengede kal ve ılımlı bir yaklaşım araştır diyor arkadaşlar. Ve aşk kartınız, ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama olarak da ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyebilirmişsiniz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.